Davranıyor. Tabii Rusya'yı doğrudan hedef alma konusunda özellikle Cumhurbaşkanı'nın ve Dışişleri Bakanı'nın veya diğer aktörlerin, Türkiye'deki siyasal aktörlerin pozisyonlarına ve pozisyonlarını açıklarken kullandıkları tarz son derece önemli. Doğrudan Rusya'yı hedef almıyorlar. Ama tabii ki bu siyaseten doğrucu olan bir tavır. Yani gerçekte hem Cumhurbaşkanı da hem Sayın Dışişleri Bakanı da ve diğer tüm aktörler, bu Suriye dosyasını elinde tutan bütün aktörler Türkiye'de İdlib meselesinin Rusya meselesi olduğunu çok iyi biliyorlar. Nasıl ki PKK meselesi bir ABD meselesi ise, şimdi PKK meselesi yarın bir Rusya meselesi olacağı gibi. Yani şimdi Tel Rifat'tan rejimle birlikte koordineli bir şekilde Türkiye'ye hem Fırat Kalkanı bölgesine saldırılar düzenleyen hem de Türkiye'ye yönelik saldırılar düzenleyen iki aktör rejimle birlikte PKK Rusya tarafından organize ediliyor. Yani burada saf davranmamak lazım, naif olmamak lazım. Ama diplomasinin gereği kuşkusuz böyle bir kapı var orada, böyle bir aralık var ve Türkiye'de Rusya'da ikisinin de bu süreçteki düzeylerinin hangi noktaya kadar gidebileceklerini biliyorlar. O yüzden de bu düzeyin en sonuna gelmesini hiçbir zaman istemediler. Yani dolayısıyla burada diplomasiye açılan bir kapı olduğunu düşünüyorum ben. Öte taraftan bu biraz önceki ifadelere dair bir algı meselesi olmaktan çıktı bence. Yani İdlib meselesi, Türkiye'nin algısı meselesi falan değil ortada olan. Amerika Birleşik Devletleri'nin bu yaklaşımının nihayetinde bir PR çalışması olduğunu da görmek lazım. Yani tamam, çok önemli Amerika Birleşik Devletleri. Çünkü hem bir PR, çünkü Amerika Birleşik Devletleri'nin imajı Türkiye'de yerle bir oldu. Suriye meselesinden dolayı. Ama aynı zamanda Amerika Birleşik Devletleri sadece bu imajını düzeltme peşinde değil Jeffrey'nin bu ifadeleri. Yani Jeffrey Türkiye'yi daha iyi biliyor, Türkçe konuşuyor. Yanındaki Rich Olsen, o da Türkçe biliyor. O da Türkiye'yi çok iyi tanıyor. Onlar dışişleri perspektifini çok iyi yansıtıyor. Ama asıl bence tavır değişikliği bu son 1-2 ayda yaşanan o jeopolitik gelişmeler. Amerika'yı da biraz Türkiye'yi kaybetmemeye zorladı. İran meselesi, Irak meselesi, bölgedeki diğer süreçlerin, Süleymani'nin öldürülmesi gibi hadiseler Amerika'yı ister istemez Türkiye'ye, ya ne oluyoruz, Türkiye'yi kaybediyoruz.
Evet.
Bu ülke NATO'nun bir parçası ve ciddi bir süreçle de karşı karşıya. Aynı resmi aslında Moskova'dan baktıklarında da benzer bir şekilde değerlendirdiğini görüyoruz.
Evet.
Ama Rusya'da olan biten Putin'le Alttaki aslında bu güvenlik elitleri diyebileceğimiz belki daha çok askeri kanadın yansıttığı bir görüş farklılığı. Kuşkusuz Putin'in Rusya üzerinde çok sert bir etkisi var Rusya'nın stratejik aklının oluşmasında. Ama en nihayetinde Rus ordusu çok başka bir yapıya sahip, çok başka bir zihin dünyasına sahip. Türk askerlerinin daha yeni yeni tanıdığı, gerçekten değil mi? Yani Suriye krizine kadar ne zaman Rus İstihbarat Başkanı'yla Türk İstihbarat Başkanı bir araya gelmiş, değil mi?
Evet. Savaş.
Evet, yani dolayısıyla bu yeni yeni öğrendiğimiz bir şey. Rusların tarzı da tabii hem diplomatik olmaktan zaman zaman uzak hem de sahada bir tür oldu bitti.
Evet.